Baba, hayali çekecek atmışlar.
Çekirdek mi atmışlar?
Baba, hayali çekecek atmışlar.
Bakalım bakalım kim atmış, nasıl atmış, neden atmış?
Arama çekeceği atmışlar.
Hmm, çok kirli, evet. Batırmışlar burayı terbiyesizler. Bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Hmm. Gel bakalım.
Ben geldim.
Geldi. Geldin mi?
Ha.
Hadi bakalım.
Ben çıkayım mı?
Hadi çık bakalım, oraya çık, nasıl çıkacaksın?
Evet, böyle. Ya. Ben de aç olur mu?
Nereye çıkacaksın?
Bu.
Kedi. Ha, kedi var. Kediyi kovala. Ne oldu?
Böyle kayacak.
Kayacağa mı çıkacaksın?
Kayacak.
Hadi bakalım kayacağa çık. Hadi bakalım çık bakalım. Hadi oradan geç bakalım. Geç tünelden.
Baba. Hemen baba. Hemen baba. Hemen.
Geçtin mi tünelden?
Baba baba.
Hmm. Oraya mı çıkacaksın şimdi bir de?
Orası bir değil mi baba?
Hadi oraya çık bakalım.
Gidiyordu baba.
Çabuk çık oradan hadi.
Tamam baba. Baba orası çok. Aa baba daha gelmedi.
Ne oldu?
Daha gelmedim baba.
Geri in o zaman, hadi geri in. Yavaş yavaş in, tutun. Hadi bakalım toz toz. Acele etme, yavaş yavaş. Aferin, GÖKTUĞ iniyor. GÖKTUĞ iniyor, hadi bakalım.
Ben kayacağım.
Kay bakalım, nasıl kayacaksın? Bakalım bakalım bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi göster kendini. Hop. O ne lan?
Baba baba. Hadi.
Ulan sen nasıl kaydın öyle?
Burada kayacağım.
Allah Allah ya.
Burada baba.
Tekrar merdivene çık bakalım.
Bunlar çok Ben orada diyorum baba.
Yine mi kayacaksın sen oradan?
Ya ne kayacağım ben?
Kay bakalım.
Baba. Ama ben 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 yavaş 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 yavaş
Hadi gel, hadi gel, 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 gel.
yavaş. Ben geldim.
Neredesin?
Buradayım. Ben yukarıdayım.
Göremiyorum. Kay bakalım hadi. Kay bakalım. Hop hop baykuş. Hop hop baykuş. Kaydın mı?
Geldim.
Hmm. Hadi bir kez daha çık bakalım.
Bu. Geldim.
Hadi çık bakalım. Hop hop baykuş.
Ay geliyor. Gelme. Gelme. Gelme.
Geldim, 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 geldim. Yavaş dikkat et.
Geliyor. Geliyor.
Oradan mı kayacaksın?
Geliyor.
Hadi kay bakalım, oradan kay. Koparma çiçeği, dalında kalsın. Hadi bakalım gel.
Bu mu? Hayır hayır. Ama
Hadi kay bakalım, göster kendini.
böyle kayacağım.
Nasıl kayıyorsun?
Öbüründen kayacağım.
Hadi kay bakalım, hadi hop hop baykuş.
Devirelim.
Hadi. Hop bir iki üç hadi kay.
Hayır. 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 Bu değil. İşte bu. Bu.
Ama oradan çıkamazsın ki. Çıkılmaz oradan. Ters oluyor orası. Dikkat et. Kaçma, buraya gel.
<laughs> Geliyor.
Kaçma arkadaş ya. Kaçma ya. Hayır, kaçma oraya.
<laughs>
Uleyn, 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 uleyn. Kaçma bak, düşersin, kaçma. Allah Allah. Tünele giriyor. Aman Allah'ım, GÖKTUĞ trene girdi. Tünelden kaçma, buraya gel.
Neden?
Bak nereye gidiyor bu sefer bak. Allah Allah ya. Nereye gidiyor bu GÖKTUĞ ya?
Bir yere gidiyorum.
Nereye gidiyorsun GÖKTUĞ?
Babacığım. Babacığım.
Yine mi tünele giriyorsun sen? Babacık. Neredesin?
Buradayım.
Kay bakalım.
Baba. Çık çık. Kimse var mı?
Kayacaktan kay hadi. Kayacağa geç. Kayacağa geç hadi.
Baba buraya git. Hadi. Ya Allah seni. Ay seni.
Hadi bakalım göster kendini. Göster kendini Tostos. Atla çabuk Tostos. Tostos.
Aa!
Oo, Tostos kaydı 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 kaydı. Hop, fren yapıyor bir de. Güneş mi vurdu?
Hadi geldi.
Gözlerine güneş geldi.
Gibi olabilir mi? Ha?
Kaçma arkadaş ya. Ya kaçma arkadaş ya. Ya buraya gel arkadaş, kaçma. Uleyn kaçma demedim mi sana?
Kaç kaç kaç.
Kaçma, buraya gel.
Durma.
Tekrar çıkıyor musun sen yine? Tünele girdi arkadaş. GÖKTUĞ tünele girdi. Yakalayacağım ben bu Göktuğ'u. Hadi bakalım. Ha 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 ha.
Yakaladım.
Yakaladım seni. Kaçma, buraya gel. Kaçma. Kaçma, buraya gel. Hadi kayacağa, çabuk kayacağa.
Göremedim ki. Göremedim ki. Göremedim ki. Göremedim ki.
Hadi gel bakalım. Kay bakalım hadi.
Hala gülüyorum. Hadi göster.
Hadi kay bakalım. Göster kendini. Hadi Tostos. Oo, Tostos kaydı.
Biliyorum değil mi? Ha? Şöyle bakayım. Hayır baba. Çocuklar bunu kırmış.
Kırmışlar mı? Yaramaz çocuklar. Neden kırmışlar?
Bunu kırmamışlar çocuklar.
Evet, o sağlam.
O sağlam.
Hmm, yaramaz çocuklar.
Ben yaparım.
Hadi yap bakalım. Hop hop baykuş. Oldu mu, tamam mı?
Oldu. Oldu baba.
Hadi bakalım.
Tamam şimdi baba beni bunu bindi bana.
Hadi görüşmek üzere de bay bay yap, bay bay yap hadi.
Bay bay.
Görüşürüz çocuklar de.
Görüşürüz çocuklar.